Doğaseverler Kiteslov Uluslararası Koordinasyon Komitesi'nin 2013 yılında Sakin Şehir ağına dahil ettiği Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde çeşitli etkinlikler düzenledi. Doğaseverler dünyada sadece Halfeti'de yetişen karagül'e dikkat çekmek için yapılan etkinliklerde tarihi alanları gezip müzik eşliğinde eğlendi. Daha önce Karagül'ün doğal yetişme alanı olan ve baraj sularının yükselmesiyle su altında kalan Çekem Köyü'ne de giden 120 kişilik doğasever grubu, yürüyüş esnasında arazide doğal olarak yetişen Karagül'ü arayan doğaseverler herhangi bir şey bulamayınca ilçedeki seralara gitti. Serayı gezen doğaseverler Karagül'ü görme imkanı buldu. Tekne turu da yapan doğaseverler endemik türler arasında bulunan Karagül'ün daha çok yaygınlaştırılması gerektiğini vurguladı.
Bir zamanlar şu arkadaşlarımızın yüzdüğü yerde şehir vardı, Halfeti'nin ait bir yer. Sular yükseldikten sonra artık şehir sular altında kaldı. Aynı zamanda dünyaca ünlü Karagül'ümüz var. Karagül de sular altında kaldı bu durumda. Biz köyü bayağı gezdik, Karagül bulamadık. Yani Karagül'ün yetişme alanlarından en önemli yerlerinden biri şu an sular altında. Sular yükseldiği için onu kaybettik. Biz de buna dikkat çekmek için buradayız. Karagül'ün anlam ve önemi için.
Arkada arkadaşların yüzdüğü yerde eskiden karagül yetişiyormuş, doğal alanlarıymış. Tabii suların büyümesiyle beraber bu karagülün doğal yetişme alanları çok daraldı. Şu an sadece seralarda yetiştiriliyor. Biz de bugün bir karagül yürüyüşü yaptık.
Karagül ise endemik bir bitkidir. Yani endemiktir. Çünkü bu ne demek? Sadece burada yetişebiliyor. Ama şu an sular yükseldiği için onun biliyorsunuz ki yetişme alanları kısıtlandığı için fazla yetiştirilmiyor. Sadece seralarda var.
Buraya gelme amacımız karagülleri görmekti. Fakat doğa şartlarından, suların yükselmesinden dolayı bunları mecburi olarak seralarda görmek zorunda kaldık. Yine de mutluyuz.
Karagül bitkisi Urfa Halfeti'de yetişen nadir bitki, dünyadaki nadir bitkilerden bir tanesi. Yürüyüşümüz sırasında doğal ortamında karagül bitkisine rastlayamadık ama seralarda görme şansımız oldu.
Sadece bu gülümüze sahip çıkmamız gerektiğini, Urfa dışına çıktığı zaman renginin değiştiğini biliyoruz. O yüzden Halfeti'ye ait bir çiçek olduğu için daha çok kıymet vermemiz gerektiğini düşünüyoruz.
Etkinliğe Şanlıurfa Kamp Dağcılık ve Doğa Sporları Spor Kulübü ile Şanlıurfa Mimarlar ve İç Mimarlar Odası üyeleri katıldı.